Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.
O sırf görünüyor.
Bay Doktor'un kanalını çalmıştım.
Olsun.
Ama kendime yeni bir kanal açtım. Burada da köyün önünde bir tane ev yaptım.
Sen çektiğini söyleyince bir şey olmuyor değil mi?
Mesela ayakta benim.
Evet. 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 Arkadaşlar biliyorsunuz bir keresinde amcamgile gittim.
Mesela
Video çekmedim, özür dilerim ama abim gel beni öldürmeye çalıştı.
Sana olmuyor ki zaten.
Çok kötü.
seksen
Düşünebilirsiniz ama benim evim o kadar da kötü değil.
diğerinin
Evet, görüyorsunuz bok gibi. Ben bundan daha iyisini yapamadım abi. Yani e, ne yapayım? Ne yapayım daha? Villa mı yapayım hayatta kalma modunda? Ben nasıl yapayım? Bana bir sürü malzeme lazım o zaman.
Senin telefonda Kur'an şey var ya değil mi, ezan programı. İndir o süreyi okuyor.
Evet arkadaşlar, en son buraları kurcalamıştık.
Yemin ederim ben.
Ama bir tek şurayı kurcalamadık.
Mesela biliyorum ben.
Bir tane sen dedim ben.
Buralar hep bok gibi ya. Bok gibi ya, bok gibi.
Lola kutu çarpılo.
Bok gibi.
Mesela bakıcı tamam abla çok teşekkür ederim.
Bok gibi ya. Bu köy resmen bok gibi.
He?
İçinden hiç sandıktan
Tamam mesaj
Sen bir kadar mı çekmişsin?
elmas çıkmıyor. Ne bileyim emir set çıkıyor ya.
He?
Bu nasıl bir salaklık?
Mesaj
Yok.
He.
Nerede bakayım?
Evet.
Ya burada mı?
En son serimize burada devam ediyorduk.
Sabah bakayım.
Şuradaki domuzu öldüreyim ilk olarak.
Şey miydi?
<clears throat> Açlık sıkıntımız daha da iyileşsin.
Bakayım. Ya o da değildi.
Ee, açlık sıkıntımız böyle güzelleşirse, yani <clears throat> bizim en sevdiğimiz hale gelirse, yani açlık sıkıntımız olmazsa çok iyi olur.
Ama sabah konuştuk. Canım altı mesaj atmıştı, ona baktım. O da değil.
Gidelim şuradan yerimizi alalım.
Şey falan bakıyordum işte, ödevleri falan bakmışım.
Benim adım eğer Ahmet'se. <laughs> Düşünsenize öyle bir laf var.
Kızlar da erteletti bugün. Gelmiyorum, gelmeyeceğiz bu hafta diye.
Çıldırırdım. Eğer, eğer Ahmet'se.
Ben de okula mesaj attım, ben bu hafta okula gelmeyeceğim.
Niye?
Götürmeyeceğim çocuğu.
Niye?
Bu hafta biraz dinleneceğiz.
Nasıl attın?
Canım yarın çarşıya ineceğim. Ee, Perşembe günü
Oğlum benim bir tane ata ihtiyacım var. He, buradayım.
Bak ben de konuş.
Değil mi?
Senin güne de konuş.
E tamam, saat kaçta konuşmuşum?
yirmi üç yirmi üç.
Buradasın değil mi? Buradasın demek üzerinde çıkamam. Oh, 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 oh.
Ben baktım ki
Evet biliyorsunuz.
biz çocuklarımızdan geçiyoruz.
Bu ne lan? Abi öyle binemiyorduk ya. Eşek olur eşek. Dur üstüne vurayım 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 vurayım. Tamam.
Ay, ben yanlış yapmışım. Allah kahretsin.
Allah be. Yuh ya.
Hakikaten dikkat edin.
Evet. Yuh yani yuh. Bir tane at sahipleneceğim dedim. Bununla bir metre bile gidemiyoruz. Bunu burada bırakıyorum şimdi. Tamam mıdır arkadaşlar? Şimdi ben buradaki taşı kırıyorum ki oradan düşüp hasır alsın diye.
Ne bir tane almışsın bir tane.
Şöyle orada bıraktım atı.
Ben almamışım. Asiye göndermiş bana.
Ne
Düşüyor mu? Düşüyor mu düştü? Kaçma.
Asya'da kaçtı.
Kaçma. Ön,
Ne aldı?
Millet dedim Kozmez'in Kozmez'in balığı sadece gece yarısı yaygın.
senin önüne bir sınır yapacağım. Senin önüne bir sınır yapmazsam yemin ediyorum kötü olur ha.
Kozmez'in Kozmez'in
Asiye gönderdi, ben hiç bakmadım bile.
Aa.
balığı.
Gel lan buraya. Senin kafa sokarım bak.
Çok Ne? Ne? Takip etme.
Onu ben Asiye dedim gördüğümde bana gönder, göster aç gönder.
Nasıl gördün
Dedi, kadın paylaşıyor, terzidir ha.
Hı?
Dedim ya fotoğraf paylaşıyor, bana gönder çünkü bir bakalım ben alırım dedim.
Seni öldürmek için bunları yapıyorum. Yok. Atı öldürmemiz lazım.
Paylaşıyor, senin gelinidir ha. Kadının gelinidir. Feride'nin.
Albay doktor tarafından katledildi. Hehehe.
İşte odur. O gönderiyor ha.
Katletmeyi seviyorum.
O paylaşıyor.
Ben katletmeyi seviyorum ha.
Asiye de görüyor.
Bakın buranın.
Sen de kendi yaptığın modelleri niye paylaşmıyorsun Instagram'da?
Ee, ben bu sefer dedim bunları bitireyim bu elimdekileri. Ben yapıp ütülü, ütülememişim ha.
Ya, yaptığın modeli tek paylaş.
Hiçbirini ütülememişim.
Evet şundan başka bir tane yapıyoruz.
Orayı sen paylaş. Yakmayı
Arkadaşlar, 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 arkadaşlar.
sen yaptın ya.
Benim biraz odun kasmam gerekiyor.
Vay abi yapın
Bu evleri kırıyorum.
Zaten ya kamera kere öyle mesele kadar.
Şöyle söyleyeyim.
Ne ama yine var.
Oh!
Evet.
Wow! Wow! sekiz tane odun gelir.
Ez bana tamam melek ez melek Buradan peş tane elek vardı.
Bununla sekiz tane odun gelir biliyorum ama. Yani ben Minecraft'ı birkaç kez oynadım.
Bu temas penc elek o ez başka peşten
on tane şöyle odunumuz oldu. Güzel, bununla evimizi düzeltebiliriz.
O bir şey gönderiyor. Sen bu peş tane.
Güzelleştirebiliriz yani. Bunu tamamı ev yapmak için kullanacağım. Tamam.
Şimdilik böyle kalsın. Evim daha da güzelleşirse. Şöyle. Anne. Güzel bir şekilde. Eve dönelim. Evimizde zaten beş tane çubuk varmış. Hemen şöyle çalışma masasına girip kılıcımızı yapıyoruz.
Ama peki tane nasıl telgori daha sonra
Yaptık. Yeniledik. Her seferinde bir eşya yeniliyorum biliyorsunuz.
Ne ki soğuk bir adam di sergi kiye tas qabesta. Bir soğan bazı.
Beyaz baş. Beyaz baş. Bunun adı bundan sonra beyaz baş. Ben öyle diyeceğim.
Bu çay da bir çay çekti şey.
Evet, şu beyaz yatağı da yedek olarak saklıyorum. Şu derileri de eve götüreyim. Öyle bir güzel yap, bir şey yapacağım ki. Tavşan postu deri, yani ta tavşan derisi deri yapmak için iyi bir şey.
İnternetin şey Güzel
Öyle.
Bunlar bana kaldı.
Evet. Girişimiz. Burada gelişimlerimiz var.
Teyze kurban.
Bu ne ya?
Anne seni çok seviyorum bir tane.
Tamam, dışarı çıktık. Bok gibi. Bok gibi. Üstümüzde demir set olmasına rağmen hiç savaşmıyoruz. Bu yüzden creative'e şöyle, yani creative'den değil şuradan zaten. Babam bana zor geliyor. Baba ben boş ver.
İlaç ne kadar pozukla.
Anne zor geliyor.
Haydi.
Bakayım.
Desti der
Yok gelmiyor.
Tamam, geri gece yarısı olduğuna göre dışarıda o kadar çok zombi yaratacağım ki. O kadar güçlü bir şekilde savaşacağım ki arkadaşlar inanamayacaksınız.
Metri saati var.
Şimdi benim zaten e, Creative'de yaptığımı görün diye ben şey yapıyorum. Creative'e hemen giriyorum.
Zombiler niye doğmuyor ki?
Çekin.
Bari bir yerin bir, bir yere konun be. Bu nasıl bir yer? Ben köye zombi koymaya çalışıyorum. Bunlar galiba hiçbir şekilde doğmazlar. La. Allahu Ekber. Oh. Tek yemedim. Tek yemedim. Tek yemedim. Tek. Tek yemedim. What? <laughs> What are you doing, these guys? What? What are you doing?